İskandinav mitolojisinde Aesir tanrılarının başıdır. Odin, bilgelik, savaş, ölüm, şiir, büyü ve kehanet gibi birçok farklı alanla ilişkilendirilmiştir. İskandinav mitolojisinin en üst düzey tanrılarından biridir. Odin, Bilge Tanrı olarak bilinir. Gözünü feda ederek Mimir'in kuyusundan içtiği suyla büyük bir bilgelik elde etmiştir. Odin, savaş tanrısı olarak da bilinir. Valkyrieleri, cesur savaşçıları seçip Valhalla'ya götürerek savaş sonrası onlara ölümsüzlük sağlar. Odin, Valhalla'ya ölü savaşçıları toplayarak onlara ölümsüzlük ve özel bir yaşam vaat eder. Odin, şairlerin ve sanatçıların ilham kaynağı olarak görülür. İskandinav mitolojisinde, onun şiirle ilgili öykülerine sıkça rastlanır. Odin'in omuzlarında oturan iki karga olan Hugin, Düşünce ve Munin, Hafıza, ona dünya hakkında bilgi getirirler. Odin, ölülerin ruhlarını yönlendiren bir tanrıdır. Helheim adlı yeraltı dünyasında hüküm sürer.